Merhaba değerli arkadaşlar, ikinci dersimize hoş geldiniz ve bugünkü dersimizde biz compound sentence yani bileşik cümlelere bakacağız. Az önceki derslerde biz sadece basit cümlelere baktık ve basit cümleler dediğimizde aslında sadece bir bir tane cümle ve bir cümlenin içinde bir anlam taşımaya çalışıyoruz. Bağımlı bir, uh, bağımsız bir e, tümce olduğunu söyledik. Compound sentences yani bileşik cümleler nedir ve örneklerle birlikte bunu anlatmaya çalışacağım. Başlayalım. Bir bağlaçla yani birleştirilmiş iki bağımsız cümle içerir. Yani iki tane farklı cümlelerle birlikte sadece bağlaçlarla bu cümlelere işte birleştiğimizde birleşik bir cümle oluyor. Örnek mesela I went to the store but I forgot my wallet. Yani dükkana gittim ama cüzdanımı unuttum. Daha önceki yaptığımız derslerde fark ediyoruz ki mağazaya gittim, aslında bu bir yani bir tane e, basit cümle. Cüzdanımı unuttum, o da bir basit cümle ama kelimesi yani but conjunction olduğunu yani bağlaç olup bu iki cümleyi bağladığımızda işte birleşik cümle oluyor. Çok basit ve aslında artık böyle cümle kurmaya başladığımız anda artık daha uzun cümle olmaya başlar. Şimdi birinci örnek, örnek bakalım. The cat is black and the dog is white. Kedi siyah ve köpek beyazdır. Bence çok net. Daha önceki basit cümleler dediğimizde aslında the cat is black olarak kullandık. Az önceki e, örneklerde baktığımızda. Now the next one, she sings beautifully. Yani o güzel bir şekilde şarkı söylüyor veya güzel şarkı söylüyor. Ondan sonra and plays piano well ve iyi piyano çalıyor. Right? So o güzel şarkı söylüyor ve iyi piyano çalıyor. Çok basit. Right? Üçüncü cümleye bakalım. I love chocolate but I don't like coffee. Yani çikolatayı severim ama kahveyi sevmem. Right? So iki cümle. Mesela bu basit bir cümle. I don't like coffee. I love chocolate. Bunları söylemek için o zaman başka neler diyebiliriz? Mesela bağlaçlar dediğimizde unutmayalım ki hem because kelimesi var. Çünkü e, ama var. O yüzden so da var. Even da var. Yani bile. Mesela bunlar hepsini işte conjunctions olup bunları farklı farklı şekillerde kullanabiliriz. Aşağıdaki örneklere bir bakalım. Hala devam ediyoruz. Dördüncü örneğimiz They play basketball every Saturday and go swimming on Sundays. Her cumartesi pas, basketbol oynarlar ve pazar günleri yüzmeye giderler. Right? Çok basit. Şimdi beşinci. The sun rises in the east and sets in the west. Az önceki bizim daha diğer derslerde biz baktık ki the sun rises in the east. Sadece bu bir cümle olarak işte kullandık. And sets in the west. Yani güneş doğudan doğar ve batıdan batar. So böyle bir cümleleri kurmak konusunda mesela ailem Mardinli, ben Antep'te yaşıyorum ve Antep'te yaşıyorum. Yani mesela ben Mardin'de doğdum ve Antep'te yaşıyorum. I was born Okay, yazıyorum. I was born in Mardin and I live in Gaziantep. Right? Yani Mardin'de doğdum ve Gaziantep'te yaşıyorum. Very nice. I speak English fluently. İngilizce akıcı bir şekilde konuşuyorum. And I speak Turkish very well. Çok iyi konuşuyorum. Right? I drink tea in the morning. Okay, in the morning, and I eat a pizza or I eat pizza for dinner. Right? Ve akşam yemeği için pizza yiyorum. Alright. Very nice. Let's take the next one. Altıncı örnek. He reads books every night and writes in his journal. Right? Her gece uh, kitap okur ve günlüğüne yazar. Alright. Sonraki yedinci. The dog barks loudly but the cat uh, purrs softly. Köpek yüksek sesle havlıyor ama kedi hafife uh, miyavlıyor. Wow, çok güzel bir şey. Ben ilk defa bunu bile yani öğreniyorum. Mi, mi, miyavlıyor. Çok güzel değil mi? <laughs> Güzel bir kelime, cümle aslında. Let's go to the next one. Şimdi sekizinci örnek bakalım. Diyor ki, she dances gracefully and practices yoga regularly. So, zarif bir şekilde dans ediyor ve düzenli olarak yoga yapılıyor. Na, bak, she dances. Şunları, bu örnekleri bugün de yaparken unutmayalım ki İngilizce cümle yapısını dün de konuştuğumuz gibi subject plus the verb plus object. Tamam, bu en basit cümle yapıslarından bir tanesi ama bunun ek olarak aslında bazen adjectives ekliyoruz. Yani sıfat. Şimdi adverb yani zarf. Ondan sonra başka şeyler de eklenebiliyor. Onun için mesela bunu derken yani Türkçe'de zarif bir şekilde dans ediyor. Hayır. Biz bilmek istiyoruz ki ilk önce kim yapıyor? She. Yani burada bir ismi söylemek isteseydik diyeceğiz ki mesela ee, Miray. Miray ne yaptı? O dans eder. Tamam, dans ediyor da ne şekilde? Um, um, mesela beautifully. Güzel bir şekilde. Aha, beautifully. Oh, okay. Nerede? Uh, in the in the party or in the dance uh, dance club, dans kulübünde. Aha. Veya in veya at the dance club kullanabiliriz bu adjective'i, yani at or in the dance club olarak kullanabiliriz. So bunu gördük mü? Yani kiminle dans ediyor? Mesela with her friends Ve ne sıklıkla mesela bu aktivite yapıyor? Every Saturday. Wow. Şimdi bu cümleyi bir bakalım mı? Miray dances beautifully mesela at the dance club with her friends every Saturday. Miray güzel bir şekilde her cumartesi günü arkadaşlarla birlikte dans kulübünde dans eder. Bir Türk olarak aslında bu cümleyi kurmak istediğiniz anda eğer bu taraftan giderse gerçekten zorluk çekersiniz. Ama eğer böyle basit olarak biz İngilizce cümle kurma mantığını yani takip edersek kim dans ediyor? Miray. Ne yapıyor? Dans ediyor. Tamam, bu dansı ne şekilde dans ediyor? Yani güzel bir şekilde. Beautifully. Tamam, anladık. Okey, nerede? Aa, dans kulübünde. Anladık. Şimdi kiminle dans ediyor? Arkadaşıyla birlikte. Ve ne sıklıkla bunu yapıyor? Şimdi bu cümleyi baktığımızda hepsini buraya kadar e, she dances olayını çözdükten sonra geri kalan bütün bunlar ya adverb, adjectives ve diğer şeylere yerlerini değiştirebiliriz. Neyi kastetmeye çalışıyorum? Mesela Miray dances dediğimizde hı hı. Şimdi her cumartesi olarak da getirebiliriz burada. Şok etmek istiyorum şimdi. Every Saturday nerede? In the dance club, dans kulübünde. Okay. Kiminle? With her friends olarak da buraya getirebiliriz. Cümleyi tamamen değiştirdik burada. Right? Miray dances every Saturday in the, dance, in the dance club with her friends. Veya tekrar aynı cümleyi yerini değiştirmeye çalışıyoruz. Miray dances, okay. Miray dances in the night club, okay, or with her friends olarak buraya getirelim. With her friends in the dance club. Görüyor muyuz? Every Saturday. Aynı cümle. Dikkat etmeye çalıştığımız tek nokta bu ki en azından bizim e, özne ve fiilimiz işte denk gelsin, ondan sonra geri kalan bunlarla oynamalar yapabiliriz. Aa, bu örnekleri zaten daha çok örnekleri bu, bulmaya çalışarak aslında bu örneği daha çok aslında kafanız yani işte oturtacak. E, ve tavsiyem bu şekilde olacak ki örneklere bayağı bol bol bakmamız gerekir. Şimdi dokuzuncu örneğe bakalım. Video yani uzun olmasın e, açısından. Let me just clean this one and let's start. Now, I drink coffee in the morning and tea in the evening. Sabahları kahve, akşamları çay içerim. Uh, the tenth, they walk to the park every day and enjoy nature. Her gün parka yürüyorlar ve doğanın tadını çıkarıyorlar. Değerli arkadaşlar, umarım bu video faydalı oldu sizin için ve bu da aynı şekilde sizin daha çok pratik yapmanızı istiyorum ve bu şekilde pratik yaparsanız gerçekten güzel bir şekilde yol kat edeceksiniz. Şu anki gördüğünüz aşağıdaki olan bıraktığım kelimeler bu sadece basit İngilizce cümleleri ve bu basit cümlelerin üzerinde yani işte artık daha kompleks cümleleri ekledikçe bu şekilde e, olaya geldik. Umarım faydalı bir e, eğitim oldu bu ve kompleks cümleleri işte tamamladık. Şimdi sonraki cümlelere sonraki derste görüşmek üzere. Gamel Hoca, see you, bye bye.